Evet, gördüğünüz bir akü pil şarj devresidir. Gösterge devresidir. Yanında da bunun şematik halinde gösterimi vardır. Çalışma mantığını anlatacağım şu anda. Sol tarafa verilen artı voltaj yukarıdaki dirençleri geçerek ledler üzerinden bir ışık yanması gerçekleştirecek. Sol taraftaki ve aşağıdaki diyotlar ise bir tür baraj etkisi yaratacak. Öncelikle burada görünen zener diyodu geçtikten sonra kalan voltaj ile buradan base akımına neden olacaktır. Bu base akımının transistörü tetiklemesi sonucunda izin verilen bir akım geçişine sebebiyetle ledimiz aydınlanacaktır. Eğer ki voltajı arttırırsak her bir diyodu açtığı sürece diğer transistörlerin de base bacaklarının tetiklenmesi sonucunda diğer ledler de yanacaktır. Bu şekilde şöyle bir de denemesini yapalım isterseniz.
Elimizde yeterli kaynak bulunmadığından dolayı biz de bilgisayarın şarjını kullandık. Şöyle gösteriyoruz kaç voltaj değeri gösterdiğini. Yaklaşık olarak 20 volt.
20 volt yaklaşık.
Şöyle devremizi aktarıyoruz onu.
Biraz daha derine sok istersen. Siyah içi.
Biraz temassızlıktan dolayı oluyor.
Evet. İçerisine tam olarak temas sağlayamadığımız için. Biraz basılı tut istersen uzun süreli.
Tamam.
Bu şekilde 20 voltluk bir akü veya pilimizi, yani yaklaşık 10 volttan 20 volta kadar gösterge sayesinde doluluk oranını öğrenebiliyoruz bu şekilde.